Yukarıdalar. Hani öyle tahmin ediyorum çünkü buralarda olması lazım. Bak araç falan gelmiş buraya. İki tane araç getirmişler adamlar. Hop ses geldi sağ tarafta. Lan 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 lan. Oha, Ömer'i vurdular. Ömer'i vurdular. Dön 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 dön. Ne yapıyorsun sen orada? Ömer'i vurdum, bir de gelmişsin lootunu topluyorsun ya. Lan utanmazsın ya. Hop. Bir tane daha, bir tane daha. Hoppa. Tamamdır. Evet, çok güzeldi ama Ömer ses geldi. Evet, önümde şurada. Hop. Kit basıyor bir de ya. Utanmadan. Lan burada çatışıyoruz, nasıl kit basıyorsun? Arkadaşlar şu araçtaki olay çok diyeceğim de bakalım atabilecek miyim? Lan o adam mıydı? Yok. Kasa varmış. Hop lan olmadı ya. Oha, body gitti. Nasıl oluyor ki? Manyak orada. Son üç kişi, biri düştü. Bayıldı. Onu direkt öldürdü. Aynen. Ee, üç kişi kaldı ya. Hop gel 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 gel. Sen az önce beni düşürüyorsun değil mi? Hop. Ölmedi ya. Bir türlü ölmedi. Neyse biz bu tarafa bakalım. Sait'in oralara bakalım. Lan sisi kim attı buraya? Kapının önüne sis mi atılırmış? Ha, sesi geldi. Hop. Hadi. Göster kendini çocuk adam. Tamam. Bu gitti. İki tane daha düştü. Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni P U B G videosundan herkese selamlar. Arkadaşlar bugün ee, F P P oluyor herhalde. Aynen F P P oluyor. F P P modundayız. Birinci şahıs yani. Burada bir kişi daha var. Birinci şahısız arkadaşlar. Ee, böyle bir deneme yapayım dedim. Bayağı yani nasıl diyeyim, oyuna ilk girdiğim zamanlar bir oynuyordum. Videoda hiç çekmemiştim bunun üzerine. Dedim hem video olur hem de eğleniriz böyle. Ee, bugün Freemation var. Şöyle Freemation var, Ekrem var, bir de Ömer var arkadaşlar. Tamam, bunun ayarı güzelmiş ya. iki x ayarı güzel. Ama ben bunu yine bir düzeltirim herhalde. Koymayacağım arkaya. Artık böyle çekeceğim çünkü öyle çok zor. M dört mü gördüm lan ben? Oo, M dört. Helal. on numara. Artık yeşil perde olmayacak arkamda arkadaşlar. Böyle on numara değil mi? Yani güzel değil mi böyle? Böyle bence güzel. Ben çok beğendim ya. Tamam. Ya bir de videonun giriş, videoya giriş yapmayı unutmuştum arkadaşlar. O yüzden e, biraz geç başladım. Adam bize buradan sıktı da nereden sıktı ya bu adam? Ay sıktı diyorum, adam sıkmadı da. Heh, ses geldi. Evet, burada burada. Ama bu değildi, benim gördüğüm beyazdı ya. Vallahi beyaz kıyafetli birisi vardı.
O muydu? O olabilir ya. Vallahi ben- galiba oydu. Başkaları da ateş ediyor. Hop, ne yapıyorsun orada? Al bunu. Tamam, güzel. Solunda da adam var. Hop. Şu kili çalacağım arkadaşlar. Bu kill benimdir. Benim hakkım. Evet, dört. Diğer kill zaten bana ait. İnşallah onu çalmazlar. Kısasa kısas yapmazlar. Yaparlarsa ayıp olur. Free yardırıyor. Free Ömer. Evet. Bunu çalmadan alayım hemen. Hop. Al bunu da. Tam o ölecek. Güzel ya. altı x iyi gitti ya bu kar doksan sekize. Vallahi süper oldu. Ben şöyle bir kit basayım. Yukarıdalar. Hani öyle tahmin ediyorum. Çünkü buralarda olması lazım. Bak araç falan gelmiş buraya. İki tane araç getirmişler adamlar. Hop, ses geldi sağ tarafta. Lan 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 lan. Oha, Ömer'i vurdular. Ömer'i vurdular. Dön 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 dön. Ne yapıyorsun sen orada? Ömer'i vurdum, bir de gelmişsin lootunu topluyorsun ya. Lan utanmaz seni. Hop hop. Bir tane daha, bir tane daha. Hoppa, tamamdır. Evet, çok güzeldi ama Ömer gitti, yazık oldu. Neyse. Yapacak bir şey yok artık <laughs> arkadaşlar. Ömer gitti. Hop hop hop. Tamam, güzel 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 loot var ya. Vallahi loot'u iyi. Bizde fazla durmayak da adamlar bir de bizi vurmasın ya. Lazeri ver. Lazeri. iki x'i niye veriyorsun kardeş? Lazer al, şuraya takalım. Hop. Tamamdır, o çöpe gitsin. Bununla bir şey adrenalini basalım. Hoppala. Tamamdır. Ya bir de şöyle aracı biliyorsunuz ya arkadaşlar, araçta adam, adam var, adam var, adam var. O arkada adam var. Lan. Başka? Hop. Bu da gitti. Başka var mı buralarda? Bunlar neye geldiler? Neye gidiyorlar? Hop. Sen de gel. Evet, sekiz killimiz oldu. Ya şu a-, araç, araç olayı çok sıkıntı arkadaşlar. Al-, aracın içinde göremiyorsunuz etrafı. Adam lan. Oha, mermi bitti. Yo, mermi bitmemiş. Niye mermi değiştirdim ki ben? Bir an takıldı. Mermiyi değiştirecektim az kalsın şarjörü. Evet, ses geldi. Evet, önümde şurada. Hop. Kit basıyor bir de ya. Utanmadan. Lan burada çatışıyoruz. Nasıl kit basıyorsun? Araç sıkıntısı olmasa çok güzel arkadaşlar. Araçta etrafı göremiyorsunuz. Hiçbir yere bakamıyorsunuz ya. Çok kötü oluyor. Sadece önünüze bakıyorsunuz. Adam buraya mı girdi acaba? Buraya görüldü attılar da.
Ha, burada kapı yokmuş ya. Ee, kapısı bu tarafta herhalde. Şu kapıya bakalım o zaman bir de. Yok. Şuna quick atmayı deneyeceğim de bakalım atabilecek miyim? Lan o adam mıydı? Yok. Kasalarmış. Hop lan olmadı ya. Oha, body gitti. Nasıl oluyor ki? Küçük. Evet. Ama başka kimse kalmadı herhalde burada. Alanda daralmış bayağı. Toplam on iki kişiyiz. üç çıkar dokuz kişiyiz. Bizim Ömer öldü. Ömer'i çok kötü vurdular ama düşürdükleri gibi öldürdüler herhalde. Buralarda adam var mı başka? Bakalım, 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 bakalım. Ne varmış? Ağrı kesici, al onu. Ne oluyor lan? Lan oyun niye tak- o oyun takıldı. Üf, çok kötü ya. Çatışmanın ortasında falan var ya, takılsa direkt öldürürler bizi ya. Şimdi şuradan yukarı çıkacağım. Ya da çıkmasam burada. Ya şimdi de etrafa da fazla bakamıyorum böyle. Kamera açısı sabit şu kadar bir şey yani, görünendeki gibi. Üçüncü şahıs gibi oynayamıyorsunuz. O yüzden biraz sıkıntı, etrafı göremiyorsunuz. Aa, bot ne yapıyor burada? Allah Allah, botun ne işi var diye gitti. Aa, burada. Hop. Lan! Nasıl ya? Oha! Bu neydi lan? Bu bana yapılır mı ya? E, bizimkiler gelecek mi acaba? Beyler bir gelin şuraya. Lan ayıp ediyorsunuz ha. Oha lan. Ben zaten şey düşman sıkıyor ya. Korkudan öldüm var ya. Ne güzel on dört kill almışız var ya, boşa gidecekti. Hadi şu sağlık çantasını da basalım hemen. Hop. Arkadaşlar sona dört kişi kaldı. Lan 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 lan. Ne yapıyor manyak orada? Son üç kişi, biri düştü. Bayıldı. Onu direkt öldürdü. Aynen. Ee, üç kişi kaldı ya. Hop gel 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 gel. Sen az önce beni düşürüyorsun değil mi? Hop. Ölmedi ya. Bir türlü ölmedi. Neyse biz bu tarafa bakalım. Said'in oralara bakalım. Ya sisi kim attı buraya? Kapının önüne sis mi atılırmış? Ha, sesli geldi. Hop. Hadi. Göster kendini çocuk adam. Tamam. Bu gitti. İki tane daha düştü. Düştü. Ay pardon, iki tane ikinci düştü. Üçüncü nerede? Evet burada.
Hoppala. İşte bu kadar. Evet arkadaşlar, beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanetsiniz.
What does perfect even mean? Is there even such a thing? Ooh, can we switch?